Cümleten selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Videonun başlığından da görmüş olduğunuz üzere traktörümüzün kabinine bazı ufak dokunuşlar yapacağız. Bunları da sizlere göstermek istedim. Şimdi ufaktan şöyle bazı parçalar aldım. Ankara'ya gitmiştim. Ankara'dan aldım bunları. Ya internette falan da satılıyor. Çorum'da da satılıyor ama orada bir bu tür oto malzemeleri satan bir yer vardı. <clears throat> Oraya gittik. Orada buldum onu, varmış. Uygun bir fiyata aldım. Şimdi Çorum'a getirdim ben bunu. Birazdan göstereceğim size. Bardaklık arkadaşlar. Bildiğiniz hani arabalarda bu koltuk arkası için satılan bardaklıktan bunu Çorum'da döşeme yaptırdım. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi şu normalde plastik bardaklık arkadaşlar. Bunun alt şu anda gözükmüyor mu? Bak şurada bunların böyle kolçakları var. Bu normalde otomobillerde, hani traktörler için değil, otomobillerde bunu şeyin arkasına, koltuğun arkasına bu kafa koyuş dayadığımız yer var ya arkadaşlar, oraya koyuyorlar işte arkada hani bardak vesaire gibi şeyleri koymak için. Biz bunu ne yaptık? Traktöre yaptık. Otomobil için değil de traktöre. Ben bunu işin açığı doğrusunu söylemek gerekirse Behlül abinin traktöründen görmüştüm. O da böyle döşeme yaptırmıştı. Şimdi döşeme yaptırmamın sebebi birincisi görünüş. Hani daha böyle güzel içeriye ferah bir hava kattığından dolayı. İkincisi de birazdan göreceksiniz koyduğumuz yerlerin arasına bol geliyor. Ve traktör sallandığında hafif düşmeler yapabilir. Ondan dolayı bu şekilde bir döşeme yaptırdık. Şöyle döşeme benim motorun taban döşemesindeki gibi gene içerisinde şöyle güzel desenler var. Sadece rengi farklı. Yine kendisi deri görünümlü tabii ki. Bunu kime yaptırdınız diye soracak olursanız Dönüşüm Oto Design Çorum, küçük sanayide. Çorumlar bilir, yeni yapılan sanayi diye geçer. Yeni yapılan dükkanlar var ya arkadaşlar, orada Dönüşüm Oto Design tam rampaya sallanırken sağ tarafta. Ona yaptırdık. Ali Can abinin örtüsünü yapan abi de oydu zaten. 4030'un T4030'un örtüsünü yapan abi de oydu. Gerçekten kaliteli bir işçilik var. Malzeme kalitesi güzel. Gittik abimize. Bunu da böyle kaplattık. Şimdi bunu traktörün yan tarafındaki şeylere, şuralarından da tabii ki bunu yine yapıştırdı da hafiften şunlar var. Bunları biz sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi biraz kurumuş. Tamamen kuruyunca onları ben oradan temizleyeceğim. Şimdi şunu bir tanesi siyah, bir tanesi gri. Ayrıyetten şöyle bir tüyo daha vereyim. Şimdi traktörümüzün içerisine bir de ayak altı aydınlatma Leti diye geçiyor. Ondan aldım. Kargo bugün gelmiş Çorum'da. Bundan sonraki videoda olacak. Onun şu anda planlamasını yapıyorum. Tam olarak nereye yapıştıracağıma karar veremedim. Şimdi ilk önce bunları bir yapalım. Şurada da bir okyanus şeyi var. Arkadaşlar. Binelim traktöre. Bakalım nasıl olacak. Beğenecek misiniz? Ben bir denedim daha demin de hoşuma gitti işin açığı. Şimdi siyah olanını sağ tarafa koyacağım. Öyle şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bu traktörün şöyle bir güzelliği var. Bunların buna uyumluluğu çok güzel. Tam şurada böyle bir demir parçası var görmüş olduğunuz gibi. Bunu bu araya indiriyoruz. Şimdi normalde bu döşeme olmadan bunu o araya indirince bunun şurası ince olduğundan dolayı şu köşeleri buraya tam oturuyordu, lakin böyle kaymalar falan yapıyordu. Biz de bunu bu şekilde döşemeyle hallettik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tam oturuyor. Bakın. Düzeltiyorsunuz. Şu şekilde köşesine doğru. Şöyle güzel bir görüntü oluyor. Nasıl oldu sizce? Şunlara falan da bu arada değmiyor. Hafiften elimizi değiyor ama elimizi çekersek bir sıkıntı yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir değmesi yok. Ha, değse de yani önemli değil. İleri it, sök al. Yani çok hani sabit bir şey değil sonuçta. Bunu burada her şekilde şey yaparız. Buraya gerektiğinde mesela şöyle bardak. Şu bardak değil ama mesela bardağımız var mı? Var. Mesela şimdi burada bardağımız var. Şuraya mesela bardağınızı korsunuz. Mesela kahve içersiniz. Ben mesela çay kahve içiyorum. Korsunuz. Buraya yine sığıyor. Bakın buraya da korsunuz. Orta bardaklık değil ama buraya bile hani koyabilirsiniz mesela. Ayrıyetten telefon mesela sığıyor mu? Düz bana bakmasa da şu şekilde mesela. Bu arada İlhan Bektaş abi aramış. Buradan ona selamlar. Güzel oldu. Yani güzel bir kombin oldu buraya diyelim. Yukarıda da alan ölçerimiz var. Şöyle. Bu da gene babamın kendi yaptığı orijinal bir şey oldu. Kendimize burada güzel bir ortam yarattık şimdi işin açığı. Sol tarafa gelecek olursak da gene aynı şekilde şöyle kapıyı az çekelim. Sol taraftaki de güzel. Ha, örnek veriyorum, ne oldu? Yanınıza biri bindi mesela. Burada yolcu koltuğuna biri oturdu diyelim. Ne verdiniz? Çay verdiniz, kahve verdiniz mesela. Tarlada çalışıyorsunuz uzun saatler arkadaşlar, çalışıyoruz. Hani kahve içesimiz geliyor böyle. Bir şeyler içesimiz geliyor. Soğuk içeceklerden örnek veriyorum işte koladır, fantadır, ayrandır gibi bir şeyler içesiniz geliyor yani illaki. Benim geliyor yani, bilmiyorum. Sizin de geliyordur herhalde. Yanınızda da biri otururken ona da ikram ediyorsunuz. Bu sefer de sallanıyor vesaire, tutması sıkıntı oluyor. Mesela bakın bu burada sonuçta sabit değil. Bunu alırsınız böyle şeyin önüne verirsiniz.
Yolcunuzun buraya bardağını kor. İşte bir ikram püsküvit verirsiniz, onu kor. Yani güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Yorumlara da yazın, sizce oldu mu, uydu mu? Döşemenin hem iyi tarafı gördüğünüz gibi sıkı tutuyor. Sıkı tutuyor şöyle. Güneş geliyor biraz ama kusura bakmayın. Hem sıkı tutuyor hem de şeyi de çok güzel oldu. Az geri çekelim şöyle. İçeriye verdiği ambiyans, özellikle de rengini gri seçtim. Tam şu griden yoktu da. Yani şu grilerden, şunlardan yoktu da abimin elinde. Şu tarz bir gri vardı. Şu an güneşten biraz şu tarafı göstereyim. Zor belli olur. Şu tarz bir gri vardı. Bunu koyduk biz de. Yaptırdık. Hafiften şuralarında yapışkanlar belli oluyor. Onları temizleyeceğim ben. Olur yani o kadar. Böyle güzel bir ambiyans oldu diye düşünüyorum. Bakın telefonun var burada. Telefonunuzu koyun. Şuraya düz bir şekilde oluyor mesela. Buradan bundan sonra şey kullanmam büyük ihtimal. Burada hani telefon tutacağı koyuyorduk ya arkadaşlar. Yani her defasında ya düşüyor ya kırılıyor. Yani bu traktörleri aldığım yani herhalde ya 10.'dur ya 11.'dir bu traktör şeyi. Buraya telefon tutucusunu her defasında kırılıyor. Şimdi şuraya atarım şöyle. Hem eline alması da kolay. Ötekinin çıt çıtına basacaksın vesaire derken uzadı. Burada hemen koy, al hop. Biri arıyor. Alo. İyi oldu diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani şöyle. Bakın arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Sizce nasıl olmuş? Bir de yorumlara şunu yazmanızı yazarsanız sevinirim. Şimdi ben de düşünüyorum. Kabinin de tabii ki hiçbir yerine bir deforme yapmadan yapmayı düşünüyorum bunu ben. Ayak altı led aldım arkadaşlar. 4 dörtlü. 4 tane var toplam. 12 ledli. Hem de RGB diye geçiyor. Kaç tane modu var unuttum da işte kırmızı, beyaz, sarı falan yanıyor. Onu da nereye yapacağıma tam olarak karar veremedim şimdi işin açığı. Yani şuralarda bir yere monte edip artık yani tavanda monte edecek bir yer yok. Şu döşemeye onu yapıştırmam arkadaşlar. Yapışkanı belki görmedim şu an, daha gelmedi elime de, kuvvetlidir belki şey yapar. Ha şuralara yapıştırılabilir. Şuraları üst altına bir bant yapıştırıp üstüne de onu yapıştırabilirim. Şimdi ben ne kadar da bu şekilde bir <clears throat> döşeme tarzında falan şeyleri sevsem de ama traktörün orijinaline de zarar vermeyi hiçbir zaman istemiyorum. İstemem de sevmem de arkadaşlar. Yani şimdi şurada bir de şöyle koku şeyimiz var. Bunu da yeni aldım. Bunu bir Şey yapalım. Bunu da takalım yerine. Normalde bende vardı Febrez'inki. Şimdi şuraya bir. Normalde Febrez'in şu var. İşte traktörde sigara falan içildiğinde bunun artı bir özelliği var şöyle. Artı 2 kat fazla daha koku giderici diye yazıyor Febrez'in. Çok güzel. Sigara içenler bunu kullanabilirler. Yalnız şu anda işte bunu daha biraz sıkmanız gerekiyor. Şu daha iyi gibime geldi. Bu içindeki bitince şunun bunu aktarabilirim diye düşünüyorum. Şunu bir şuraya koyayım ben. Bakın böyle bir güzel yönü de var. <laughs> Kamerada tutuyor. Şimdi bunun bir açılma şeyi olacak da nasılydı? Heh. Bunların içinde şu şey var. Bunu alıyorsunuz. Bunu da tekrardan içine. Bir dakika. Heh. Evet. Bunu da şuraya atalım. Şöyle kapıyı çekelim. Bunu da şuraya koyalım. 10 numara. Güzel bir içeride ferah bir ortam oldu. Yani bilmiyorum, bu şekilde şeyleri seviyorum yani. Traktörün içine özen göstermeyi. Babam pek sevmez. Olabilir yani, herkesin tabii ki şeyi farklıdır. Saygı duymak lazım. Ama iyi oluyor. Ha, şunlar daha çok sevmekten daha çok şunlar bence bir ihtiyaç arkadaşlar. Şimdi var, şurada var. Ama burada bir tane var. Şimdi bir de ayrıyetten mesela sigara içiyorsanız şey var. Hani bardak koyacak yer yok. Küllüğü koyuyorsunuz. Ayrıyetten mesela buraya küllük de koyabilme imkanınız da var. Bakın. Yani oraya koyamayayım diyorsanız buraya da koyabilirsiniz küllüğünüzü. Şu şekilde. Telefonunuzu dediğim gibi gene ayrıyetten sağa sola buraya sığıyor mesela. Bunun işte bu boyutta bir telefonu buraya sığdırabilirsiniz. Güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi şeyimiz de gelmiş. Ayak altı parmak ledimiz de gelmiş. Onun da en iyi bir yere, güzel bir yere bulup onu da monte edeceğim arkadaşlar. Yani hoş olur. Kumandalı bu arada. Eğer internetten aldım da eğer doğrusu gelirse yani kumandalı. <laughs> Kumandalı, onu da güzel bir yere monte ederiz. Artık o şekilde kullanırız. Belki boş bir video olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Şu anda fazla bir işimiz yok. <clears throat> Ben de bunu bir çekip göstermek istedim. Ayrıyetten bir de yorumlarınızı bekliyorum. Sizce en uygun Hani akıl akıldan üstündür arkadaşlar sonuçta. En uygun o RGB LED'i nereye yapabiliriz? Yorumlara yazın. Böyle yalnız kabinin içerisinde bir yere deforme vermeyeceğiz. Örnek veriyorum, söktüğümüzde yapışkan orada kalmayacak. O şekilde yorumlar yazın. Güzel yorumlar olsun yani şöyle. En uygun bir yere monte ederiz. Şuralara falan da olabilir belki, bakın. Şuralara falan. Ayrıyetten gene şuraya 4 tane zaten işte örnek veriyorum 2 buraya yaparsınız. Örnek veriyorum 2 de buraya, 4 tane o şekilde yapmış oluruz. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın kesinlikle. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.